Duvara iri gidebilir abi sen.
Aynı hizalar açılıyor.
Binalar aynı.
Girişler şuradan onlar için
Girişler önemli değil.
Bu arka sınırlar bir olsa.
Binalar dümdüz. Evet.
Arka evet. Çok mesafe olur. Hatta binaların duvar, arka duvar olarak kullanılabilir. Daha iyi olur. 15 sene
Bence buna masraf etmeye gerek yok. Küçükmüş zaten. Dışarıdan baktığın zaman da küçük.
Bize yazdınız. Dedik yani masrafları da belediye olarak karşılayacağınızı belirttik.
Karot mu?
He, karot için abi.
Tamam onu yaz.
Bu yıkım için yazdık. Yok, şimdi daha yazdık.
Farklı bir şey yapalım.
Şimdi karot yaptıktan sonra konuştuktan sonra tekrar geldi. Yani yeni bir gerek yok.
He. Sahanın durumu nasıl şimdi?
Sahan durumu iyi.
Reis bizi de böyle.
İçine alacak şekilde yapmamışlar daha.
Tribün sahanın içinde olmaz başka.
Olmaz mı?
Olmaz.
Hayır bu telin
Abi 135 metre ya. Adamlar 135 metre
nasıl yani?
Buranın uzunluğu 135 metre ya.
He.
Evet. Buraya ortaya salonu oturtsak.
Boydan boya mı?
Evet.
Yani sağda solda yer.